Ekrem hala mobeselere bir görüntü vermedi. Bütün birimlerde bilgisi mevcut. Sıkı bir şekilde takip ediliyor.
Komiserim, Suriyelilerin arasından kaçmayı dener demiştiniz. Muhbirlerle görüştük. Hepsinin haberi var. Ama bir temas yok.
Sıkıştı o, sıkıştı. Aldığımız tedbirleri öngörüyor şimdi o.
Peki kızından ya da damadından haber yok mu?
Onlar da daha görüntü vermedi komiserim.
Dünürü?
O ortalarda ama temiz, kimseye bulaşmamış.
E dün aldığımız adamlar?
Onlardan bir şey çıkmaz oğlum. Çıksa da zaten güvenilmez.
Günaydın.
Günaydın.
Hadi, hadi, hadi herkes işine. Ne oldu, MKC çıktı mı şey?
Yok amirim. Yani hala arıyoruz.
Niye arıyoruz oğlum? Ya üniversitede ya da mahallede.
Anlamadım.
Anlamadım diyor ya. Oğlum benim kız kime aşık?
Siz o meseleden bahsediyorsunuz.
Evet. Ondan bahsediyorum tabii. Ağlamaktan kızın gözleri şişti evde. Kime aşık bana bulacaksın.
Ben de.
Barca ne yaptın, konuştun mu?
Efendim?
Ne yaptın, konuştun mu?
Yok amirim, yok.
Yok amirim. Lan ayıptır be. 40 yılda bir senden bir şey istedim. Hayır gücüme gidiyor. Ben araştırıp bulacağım ama el alemle yüz göz olmak istemiyorum.
Ekrem kuzgunu biliyor musun sen?
Ela Hanım yok mu? Ha doğru. Bugün ev taşıyacaktı, izinli benden.
Şş. Baksana lan.
Ne bakıyorum ne?
Sen bu Ela'nın parmağındaki yüzüğü gördün mü lan?
Oğlum bana ne insanların medeni durumundan?
Yani fazladan cümle kurmaya o kadar meyillisin ki şahanesin yani. Evet veyahut da hayır diyeceksin. <laughs> Gerçi hayır. Fark etsen zaten öyle gevşek gevşek konuşmazdın.
Bu cümle daha uzun oldu, farkındasın değil mi?
Sen bir gelince bak kardeşim.
Nesine bakayım?
Ona lan ona.
Ne onası ya?
Az sendeki yüzüğün aynısı.
Ahsen sadece bir yüzük takardı, tamam mı? Ve dünyada eşi benzeri yok derdi. Tıpkı benim gibi.
<laughs> Aynen senin de yok. Yok yani.
Ya yok öyle bir şey yani, benzettin falan.
He, benzettim. Sen yine gelince bir bak ama.
Oğlum sen yalnız mısın? Ha? Serap mı görüyorsun?
Sen yine de o yüzüğe bak kardeşim.
Hadi MKC. Şimdi bu arabayı çalanlar, uyuşturucuyu satanlar, tefeciyi kaçıranlar eğer Ekrem'in yerini bilmiyorlarsa
Sah parayı Ekrem'e nasıl ulaştıracaklardı? Dünürüyle.
Hani temiz çıkmıştı?
Öyle dedi izleyenler komiserim.
Dün ele geçirdiğimiz şerefsizlerle bağlantıları vardı. Asiye, aç kızın bilgisayarı. Havuza düşmüştür bir şeyler. Bu tefeciyi kaçıranların da onun adamı. Uyuşturucuyu temin edenler de. Bu neredeydi Meto?
Mahmut Bey.
Bu Mahmut Bey'de de tefeciyi arabadan arabaya almışlar.
Asiye, açar mısın?
Açıyorum komiserim.
Oho, nereye açıyorsun? Kan hızındayız burada, hadi ya. Yani bir bilişimci falan lazım buraya. Nerede bu dünür?
4 adresi var. Döne döne geziyor. Meto, o bizimkilere söyle civarı tespit etsinler. Birazdan çıkacağız.
Emredersiniz komiserim.
Bak yazıyorum buraya, tamam mı? Eğer doğru bilirsem akşam gelmiyorsun yağmurlara. Bilemezsen? Ha, gelecektin yani.
Lan zaten davetliyim oraya. Seninle niye iddiaya giriyorsam. Ama görüşürüz.
Vay, bu kadar mantıklı olacağını düşünmemiştim.
Eğer ben bilirsem Yasemin meselesine bulaşmayacaksın.
Allah Allah. Neden?
Var mısın yok musun?
Yani zaten kazanacağım için varım tabii ki de.
Hiç sanmıyorum ama.
Peki ikimiz de bilsek? Ki öyle bir ihtimal vermiyorum.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.